Keşkek için bir kilo buğdayı geceden güzelce yıkadım, ayıkladım. Daha sonra içine beş litre kadar su koydum. Bir taşım kaynattım. Altını da kapadım, ağzını da kapattım. Bütün gece burada dinlendi. bir kilo buğday içinde beş tane şöyle kalçalı but yetiyor. Bunları da yıkadım, ayıkladım. Düdüklüde pişireceğim. Aslında Ege'de bir düğün yemeğidir keşkek. Genelde buğdayla tavuk bir arada ateşte pişer, odun ateşinde. Ama tabii şehir hayatı. Biz düdüklü ve teknolojinin nimetlerinden yararlanacağız. Bunun içine de su doldurup buğdayın altını yaktığım anda düdüklüyü de ocağa oturtacağım. Buğday kaynadıktan sonra da etleriyle beraber tavuk suyunu birleştireceğim. Buğdayın altını çok harlı ilk anda açabilirsiniz ama ondan sonra çok kontrollü olun. Çünkü suyunu çekmeye başladığı anda dibini tutabilir. Kapağını yarım aralık bırakıp önce tavukların pişmesini bekleyeceğiz. Evet, tavuk suyumuz hazır. Etlerini de birazdan dideceğiz. Önce süzelim. Şimdi tavuk pişerken şöyle ağır ağır da bulgurumuz pişti. İyice suyunu çekti. Şimdi tuz ve tavuk suyunu ekleyeceğiz ona. Böyle koyu kıvamlı bir yemek oluyor bu. Onun için fazla kaçırmayalım. Tavuk suyumuz hazır dursun. Lazım oldukça koyalım. Birazdan da blenderdan geçireceğiz. Bu arada tuzumuzu da ekleyelim. Bu bir kilo buğdaydan herhalde yirmi kişiyi doyuracak bir tencere olacak. Siz kendinize göre ölçüyü küçültebilirsiniz.
Evet, derisini ve kemiğini ayırdım etlerin. Bu arada deri ve kemikleri de atmıyoruz. Sokak hayvanları için ayıralım. Şu bagetin yanında çıkan minik kemikleri de şöyle kırıp verirseniz köpeklerin boğazına takılma riski çok yüksek çünkü onun. Derileri de ayıralım. Evet, şöyle iri iri didikliyoruz tavukları. Özensiz bir şekilde yapabiliriz. Çok önemli değil. Çünkü karışırken onlar zaten küçülecekler tencerede. Biraz daha küçük parçalar olacak. Evet, şimdi bu tencerenin içine girebilecek vaziyette tavuklarımız. Kıvamımız da böyle koyu. Önce minnacık bir blenderdan geçireceğiz buğdayı. Daha sonra tavukları içine salacağız. Evet, en sonda tavuklarımızı atıyoruz tencereye. Güzelce karıştırıyoruz. Kıvamı birazcık koyu. Çünkü durunca da koyulaşacak. Onun için kenardaki tavuk suyumdan az bir şey ilave etmek istiyorum. Servis ederken üzerine bir tereyağı yakacağız. Arzuya göre acı, pul biber, toz biber, tatlı nasıl isterseniz üzerine gezdireceğiz ve öyle servis edeceğiz. Evet, keşkeğimiz pişti. Etler böyle uzun uzun içine gözüken gözüküyor. Şimdi servis tabağına alıyorum. Ve üzerine de sosunu koyacağız. Tereyağı ve pul biber. Evet, afiyetle yiyin. Sağlıklı günlerde inşallah. Daha da sağlıklı günlerde.